Detoks deyince aklınıza sadece bir diyet programı mı geliyor? Bugün size 21 günlük bir yolculuktan bahsedeceğim ki bu, vücudunuzu baştan aşağı yenileyecek bütünsel bir dönüşüm programı.
Özellikle fermente elma sirkesinin bu programdaki rolü dikkatimi çekti.
Doğal fermente elma sirkesi bu programın temel taşı diyebiliriz. Günde sadece birkaç kaşık sirke kullanımı sindirim sisteminizi tamamen değiştirebiliyor. Hem içten hem dıştan kullanımıyla adeta bir doğal ilaç gibi.
Peki, bu sirkeyi nasıl kullanmalıyız? Yani dozaj ve zamanlama konusunda belirli kurallar var mı?
Sabah aç karnına başlayıp gün içine yayarak içiyoruz. En ilginç kısmı ise dıştan kullanımı, duş sonrası son durulama suyuna yarım çay bardağı sirke ekleyerek saç ve cilt bakımı yapıyoruz. Bu yöntem cildin pH dengesini korumada muhteşem sonuçlar veriyor.
Sabah detoksu ürününden de bahsedelim biraz. Özellikle kemik suyu bazlı olması oldukça dikkat çekici.
Evet, sabah detoksu gerçekten özel bir karışım. İçeriğindeki zerdeçal, karabiber ve Hindistan cevizi yağı kombinasyonu curcuminin emilimini maksimuma çıkarıyor. Biliyor musunuz, araştırmalar zerdeçalın bu şekilde kullanıldığında emiliminin 20 kat arttığını gösteriyor.
Bu oldukça etkileyici bir veri. Peki bağırsak sağlığı açısından nasıl bir etkisi var?
İşte burada işler daha da ilginçleşiyor. Kemik suyundaki kolajen, bağırsak duvarlarının onarımında kritik rol oynuyor. Öyle ki geçirgen bağırsak sendromu olan kişilerde günde 2 kez kullanıldığında 3 hafta içinde belirgin iyileşmeler görülüyor.
Probiyotik ürünler de bu sürecin önemli bir parçası sanırım.
Kesinlikle. Probiyotik lahana turşusu, kombuça çayı ve pancar kıvas. Bu üçlü bağırsak floramızı yeniden yapılandırıyor. Araştırmalar gösteriyor ki düzenli probiyotik alımı bağışıklık sistemimizin %70'ini oluşturan bağırsak florasını 21 gün içinde tamamen yenileyebiliyor.
Dıştan beslenme ve arınma ürünlerinin de benzer bir etkisi var mı?
Evet, özellikle çam katranı sabunu ve kantaron yağlı krem kombinasyonu ciltte inanılmaz sonuçlar veriyor. Yapılan çalışmalara göre cilt florasının iyileşmesi, egzema, mantar, sedef gibi pek çok cilt rahatsızlığını kökünden iyileşmesi anlamına geliyor.
Tüm bu doğal ve fermente ürünlerin kullanımında dikkat edilmesi gereken noktalar var mı?
Evet, özellikle kronik rahatsızlığı olanların bu programa başlamadan önce mutlaka bir uzmana danışması gerekiyor. Ayrıca detoks sürecinde vücudun su ihtiyacı %30 artıyor. Bu yüzden günlük su tüketimini artırmak çok önemli.
Peki sonuçlar ne kadar kalıcı oluyor?
Araştırmalar gösteriyor ki 21 günlük programı tam olarak uygulayanlarda metabolizma hızı %25 artıyor ve bu etki program bittikten sonra da devam ediyor. Ancak asıl önemli olan bu süreçte edinilen alışkanlıkların devam ettirilmesi.
Yani bu aslında bir yaşam tarzı değişikliği.
Kesinlikle. Bu program sadece bir detoks değil, aslında vücudumuzu yeniden programlama süreci. Düşünün ki her gün kullandığımız bu doğal ürünler vücudumuzun kendi kendini iyileştirme mekanizmalarını harekete geçiriyor.
Dinleyicilerimiz için son olarak ne söylemek istersin?
Bu yolculuk modern yaşamın toksinlerinden arınmanın ötesinde vücudumuzla yeniden bağlantı kurma fırsatı. Bu tür bütünsel yaklaşımlar sadece fiziksel değil, mental sağlığımızı da olumlu yönde etkiliyor. Unutmayın, değişim yalnızca şimdi de mümkündür. Bunun için şimdi karar vermeniz gerekir. Gerisi kendiliğinden gelir. Şimdi de doğru adımlarla başlamak, yarının sağlığına yapılan en iyi yatırımdır.